Bu kadar şey, sen kendi şeylerine bak var ya.
Utanmaz Hüsnü, bütün bütün Turgutköy'e rezil olmuşsun, rezil, rezil.
E peki bir şey sorabilir miyim hanımefendi? Yalnız telefonunuz çekmiyor. Biraz cam kenarına doğru gider misiniz? Peki bütün bunlar olurken o zaman siz niye müdahale etmediniz?
Ankara Emniyetinden kızımın yaptığı pislikleri oradan öğrenirseniz daha iyi olur.
Benim ne pisliğim varmış ya.
Bu küçücük kızları Instagram'ı mı neyse sosyal
Yalan söylüyor.
Hayır, ben şundan bahsediyorum size.
medyasını mı?
Anlamıyorum. Yok pislikler falan diyor.
Ben onları öğrenmek istemiyorum ama siz şimdi hepiniz bütün kirli çamaşırları ortaya dökmeye mücadelesiniz. Buradan çıktıktan sonra da birbirinizin yüzüne bakacaksınız yani. Lütfen o nedenle kelimelerimizi daha dikkatli seçelim. Ben size başka bir şey soruyorum. Madem evin önünde başka arabalar geliyordu, siz de orada yaşıyorsunuz.
Görüyor musun?
Kardeşiniz de rahatsız. E siz bir gidip bakmadınız mı siz, eşiniz ya da oğlunuz, ne bileyim ne geliyor burada, ne oluyor? Kardeşimi de öldürürler.
Allah senin tam belanı versin.
Müge Hanım eve koymuyordu. Ben kaç kere de jandarma çağırdım, kayıtları da var.
Yalan söylüyor.
Oo.
Yalan ve hırsızlık amacı, bakın ben şike...
Evet, kayıtları var.
Hikayeciler.
Bir saniye Irmak'cığım.
Peki ben oradaysam yabancı
Hikayeci.
Mesnetsiz olarak bakın devleti, devleti dahi kandırıyor bunlar, kanunları. Benim eşim evde yok, aldılar kaçırdılar. Ee, ondan sonra sürekli uzaklaştırma, uzaklaştırma. O meyanda benim evimi soydu bu kadın.
Apartı çalıştırdı.
Apart çalıştırmışlar.
Onu yaptınız mı hanımefendi?
Apartı çalıştırdı.
Apartın içindekiler alındı diyor.
yani e, şu anda benim evlerim ortada. Bakın evlerim ortada. E, gönderin adamlar,
Beni götürün eşyalarımı.
Dur bir dakika.
gönderin. Bilir kişi gönderin. Neyi, neyi varsa baksın. Öyle bir şey olur mu yok?
Zaten şikayetçi olduk, gelecek.
Bu
Demirler.
Şikayetçi olduk biz.
tamamen iftira, iftiranın ta, ta kendisi.
Aha.
Bakın köyde köyde insanları dolandırdı.
Bununla ilgili de zaten
Bal alır tenekeyle parasını vermez.
<laughs> Ya
Yemek.
Tereyağı alır parasını vermez.
bir şey söyleyeceğim. Ya. Ama bir şey söyleyeceğim.
İşçileri çalıştırır parasını vermez.
Ama gerçekten yani bu kadar hani böyle bu, bu kadar kirli çamaşırları.
Bu, bu kadın. Evet, yok.
Doğru yani Müge abla.
Müge Hanım doğru.
Ben yani kesinlikle iftira atıyor.
Doğru.
Bu konuda bana bu lafı konuşamaz bu. En son kişidir.
Anladım. Ama yani görümceniz eğer bir
Sen önce bir
Artı,
teneke bal alıp ödemiyorsa siz ödersiniz onun parayı.
ağzını yıka. O kirli ağzını bir yıka.
Ben görümcem alsa ödemese ben öderim hani aileme laf
artı bakın,
İşte bu
gelmesin diye.
artı
olaylardan sonra hepsi söyledi Müge abla, evet.
Ha sonra.
Böyle böyle şey yapıyorlar, vermiyorlar diye biz gidip aldığımızda.
biz, biz buna çok da baktık.
Kendileri konuşuyorlardı yani.
Bakın e, sürekli hastaneye gideriz, bizden para alırım. Marketlere gideriz, biz alışveriş yaparız. Hastane ücretleri bize ait. Artı daha neler neler. Gene de ben...
Peki Seyhan Hanım az önce kız kardeşiniz söyledi diye söylüyorum.
Buyurun.
Yani albay olarak görev yapan birinin aldığı maaş belli. Bütün devlet memurlarının maaşı belli.
Evet, evet.
Yani bu mal mülk nereden?
Bu mal mülk şu.
Yani siz de çalıştınız tamam. Evet. Ama yani iki kişi ne çalışırsa çalışsın.
Ama Mustafa abinin eli çok sıkıydı, çok tutardı.
Benim eşim çok şeydi.
Eli sıkıydı.
E, yani çok iyiydi. Eşimin bütün huylarını severim. Bak ne olursa olsun kocama ben iftira atamam.
Çok sıkıydı eli.
Kocam çok dürüsttü, temiz, namuslu bir insandı.
Ha, kızı burada yani, kızı söylesin.
Ama cimriliği vardı eşimin.
Naim. Ama ne kadar cimri olursanız olun. Yani şimdi aldığınız maaş belli.
Gelen belli, harcadığım belli.
Yani hadi on bin lira alsa, on bin lira siz alsanız yirmi bin lira. E yirmi bin lira da eve harcıyorsun, çocuklar okuyor, özel okula gidiyor.
Ama
E, geri kalan parayla nasıl apart yapılacak?
Müge Hanım babamdan,
Ha?
Yaptılar.
babamdan kalan daire verdi, onu sattı.
Hayır alkışlanacak değil yani nasıl yapılacak yani?
Bakın, bakın benim, benim, e,
Hani öyle bir para yok ki yani. Evini boyatmaya kalksan on bin lira istiyorlar e, iki odalı yere.
bakın Müge Hanım, Müge Hanım şöyle bir şey. Benim açık konuşayım. Ee, babamdan bana iki tane daire kaldı.
Daire kaldı.
Tamam ama o zaman da o kalan dairelerle yapılan yeri de sizin tarzınızdaki bir kadın kendi üzerine yaptırır.
Ondan sonra o daire
Şimdi benim babamdan kalan parayı ben niye hibe edeyim ki birine?
İşte düşünemedi.
hibe etmedim, hibe etmedim ya ben güvendim, inandım. İnanır mısınız? Sattık. Bu şeylerde de belli. Direkt eşimin üzerine e, bu. Eşimin üzerine geçti.
Tamam ne yapayım?
Ondan sonra diğer e, miras yoluyla kalan daireyi de ben Bayırköy'den şey aldım. Arazi için ev yaptık. Artı oğlumun altınlarım,
Hayır şunu anlatıyorum ama yani bakın şimdi birçok erkek zaten böyle durumda eşinden kalmasa bile aldığı malı eşinin üzerine yapar.
hiç aklıma kötü bir şey ge- gelmedi.
Yani Türkiye'de e, ben mesela hani en çok sevdiğim şey şudur. Yani tabii ki herkes için söylemiyorum. Hani o benim sevdiğim erkek tipi var ya. O sevdiğim erkek tipi şöyle düşünüyor.
Evet.
Benim yirmi beş yıllık karımdır. Ölümlü dünya. Benden sonra çocuklarım ne yapar bilmez ki neler oluyor biz de burada görüyoruz. Evini karısının üzerine yapar birçok erkek e, aldıkları evi. Artık hani bu kadın da benden ayrılmaz. İleride bana da bakar. E, ölürsem kalırsam çocuklarla yarın bir gün problem olmasın. Bak bu hanımlar eşinin üzerine yapar. E, siz kendi paranızla aldığınız şeyi niye eşinizin üzerine yaptınız?
Ablam, ablam Mustafa eli sıkı cimri parasını kimseye yedirmez diye düşündü.
Keşke yaptırsaydı böyle.
Şimdi benim eşimin e, açıkçası
Onu düşünerek yaptı.
Ama bir de bir de açıkçası görüştürmek bile istemediği ilk eşinden olan kızı var.
şu yok.
Miras bölünecek size olsa miras problemi
Ha orada ablam,
Orada bakın, orada
de olmayacak.
Evet.
orada hata yaptı.
haklısınız.
Hata yaptı ablam orada.
Bakın şöyle ben çalışıyordum. Çalışıyorken iki çocuk zaten e, ara ara e, şey almam gerekiyordu. Çocuklar rahatsızlanıyor, ateşleniyor, izin. Ondan sonra ben e, sırf izin al, almamak adına Eşim gidiyordu, hallediyordu. Kendi üstüne yapıyordu. Eşimin de içkisi yok, kumarı yok. Herhangi bir kötü alışkanlığı olmadığı için aklıma hiç kötü bir şey gelmedi.
Kimseye para yedirmez diye düşündü.
Yani hiç aklıma eşim hasta olacak, hastalığında bu tür semptomlar olacak.
Ve sağlığında da yedirmezdi işin gerçeği.
Bunu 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 kullanacaklar. Eşim sağlık sağlıklıyken bana derdi ki, Seyhan derdi, oraya gidiyoruz. Sakın söyleme mal aldığımızı, paramızın olduğunu söyleme derdi. Meğer eşimi sıkıştırıyorlarmış. Para ver, para ver, para ver.
Öyle mi yapıyordunuz Hüsniye Hanım?
Müge Anlı karısıyla ilk eşimden olan daireyle karısının üstüne yaptık kardeşim.
Efendim?
Ben dağdayım, bayırdayım. Kimsenin malı beni ilgilendirmez.
Tabii tabii tabii.
Tabii onun için.
Herkes aldığı malı karısıyla yer, kızıyla yer.
O yüzden mi apartı?
Allah kardeşi kardeş yaratmış, nasibini ayrı. O tamamen yalan mal peşinde koşuyor.
Hüsniye. Hüsniye Demirtaş, o yüzden mi bütün Turgutköy'e bu apart bizim diye övünüyordun?
Para peşinde. Yüzüne sovarmış.
Evet.
Terbiyesiz. Bu apart bizim diyormuş bütün Turgutköy'e.
Ben büfeye gidiyorum.
Burası bizim diyormuş.
Adam diyor e, siz nerede şey ilerideki büfeye gidiyorum.
Benim, benim ailemin diyor, kardeşimin değil, bizim diyormuş. Evet.
İlerideki büfeye gidiyorum. Adam diyor ki bana sen diyor e, nerede şey yapıyorsun?
Söylesene. Hadi söyle, bunu da söyle şimdi.
Ben diyorum taş evdeyim. Aa diyor o işte Hüsnü gelin diyor.
Ben size son bir şey daha soracağım.
Ben hayır bizim diyorum. Hayır oranın diyormuş.
Acaba ee, kızı Irmak babasıyla görüşebilir mi?
Bizim diyormuş.
Buna müsaade eder misiniz? Çünkü en çok onu istiyor.
Ben onu istiyorum. Ben benim buraya çıkma amacım o zaten yani.
Ben de görmek istiyorum. O benim kocam.
Babam bak bizi istemeyeni hiç istemeyiz.
O benim kocam.
Sizin var mı hala uzaklaştırmanız?
Hayır. Yok.
Yok hayır, öyle bir şey yok. O, ve devleti kandırdılar.
Ya tamam neyse şimdi artık yani gerçekten artık herkes kandırıldı, herkes dolandırıldı bu konuda da.
Jandarma. Yok, eşim olmadan gıyabında e, varmış gibi gösterdiler. Öyle uzaklaştırmayı uzaklaştır şey yaptılar.
Babam yoktu ortada.
Ortada eşim yok. Eşim olmadan bize uzaklaştırma veriyorlar benim evimde.
Kayıptı.
Olacak şey değil. Ondan sonra jandarmalar ortaya çıkarttı.
Ama uzaklaştırma almak için şimdi bakın avukatlarımıza biz böyle bir vekaletname veriyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bizim adımıza şu işlemleri yapın.
Evet.
Her uzaklaştırmada ben karakola ya da savcılığa gitmek zorunda değilim.
Evet.
Avukat gidiyor. Eğer savcı e, bir şey hissederse seni de ifadeye çağırır. Ama artık bu günümüzde uzaklaştırma kararları e, önceden veriliyor. Sonra itiraz olursa e, üzerinde değerlendirme yapılıyor.
Değerlendiriliyor.
Doğru. Çünkü öteki türlü uzaklaştırma veriyordun adamla ilgili. Savcı seni çağırıp da onu çağırıp da karar verene kadar altı ay geçiyordu. Ölen ölüyordu, kalan kalıyordu zaten.
Ama eşim evde yaşamıyor.
O nedenle ben bu uygulamayı kimi zaman haksızlık da olsa da, bak haksızlıklar da olsa da Her uygulamanın iyi tarafı kötü tarafı vardır. Ben bu uygulamanın bu şekilde olması taraftarıyım. Çünkü ben gidip bugün mesela gidin herhangi bir e, aile şiddet merkezine, işte Asayiş Şube Müdürlüğü'ne, karakola neyse, daha size o sırada bile yirmi dört saat koruma kararı çıkartılıyor. Ve bence bu müthiş bir uygulama. Gidiyorsun, başvuruyorsun.
Tamam.
Zaten uzaklaştırma talebinde
Doğru.
Haklısınız.
bulunan hayati bir tehlikesi olduğu için talepte bulunuyor.
Ya bunu kötüye kullananlar da yok mu?
Dolayısıyla eğer belirttiğiniz gibi üç gün, beş gün, bir hafta, on beş gün aramaya taramaya kalksa bu muhatap olacak kişi ata alan Üsküdar'ı çoktan geçecek.
Var. dört bin üç yüz yirmide öyleydi. dört bin üç yüz yirmide öyleydi. Sonra baktılar ki baş, kadın başvuru, ben güzel, kadın başvuruda bulunmuş.
Evet ama şu andaki tatbikat gayet güzel. Yerinde karar verilip ondan sonra itiraz üzerine her
Eşim.
İtiraza göre değerlendiriliyor.
türlü görüntü ve tetkikat
Ee,
Ama eşim
ele alınıyor.
Esra tele, Sibel telefon attığımızda mı?
yaşamıyor.
Sibel Hanım, kız kardeşiniz babasıyla görüşebilir mi? Babanız ne diyor bu konuda? Ya da Hüsniye Hanım'a sorayım.
Alo?
Hem, görüşebilir mi kızıyla?
Alo?
Kimle görüşüyor?
Müge Hanım.
Ha, Hüsniye Hanım.
Hüsniye'nin yanında, o Sibel'in yanında.
Ha, Müge Hanım.
Efendim?
Ee, beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum, kızıyla görüşebilir mi diyorum.
Müge Hanım, o kızı babayı tokatladı kaç kere. Kardeşim ağlayarak anlattı.
Oo.
O kızıyla eğer kardeşimi görüştürürseniz yemin ediyorum ben çok üzülürüm.
Senin var ya.
Onu ben büyüttüm, onun
Ya. Etki altına alacağımızı bildiği
Allah senin belanı versin.
çocukluktan geçtim. O
için zaten uzaklaştırıyor.
Evet, yalan, yalan yapıyor
bacılarını, beni konuşturup,
Duygusal olacağı için
bunların.
bacılarını, kardeşlerini, halalarını, yedi sülalesini orada yaşatırken bir tek ablasını kapıdan geçirmeye beni taciz ediyorum ki torunlarımı taciz etmesini o e,
böyle yapıyor.
Ama artık oralara girmeyeyim Allah aşkınıza ya.
sorduğumuz zaman
Efendim Sibel Hanım,
Anlamıyorum ki.
Müge Hanım, e,
size sorayım sorumu. Babanız istiyor mu kızıyla görüşmek?
vallahi dün Buse Hanım da ısrar etti. Hani kendisiyle tekrar görüşebilirsiniz. Hatta şu anda da böyle elini kaldırarak bana artık işaret yapıyor.
Hadi konuşuyorsa konuşsun, duyalım, duyalım.
E, bu konuyla ilgili ben artık şey yapmak istemiyorum.
Yani Sibel Hanım,
Hayır ben...
Duymak istiyoruz.
ben sizin ee, şu andaki görevinizden dolayı yayına çıkmak istememenizi anlarım.
Ha.
Ama ee, yani sonuçta babanız yani bunu göstersin ve bu mevzu da burada bitsin.
Çıksın. Evet.
Yani o hareketi bize en azından onlar da görsünler.
Evet.
Benim asıl amacım o, babamın yanına gidip konuşmak istiyorum.
Yani babanızın eli ayağı tutuyor bildiğim kadarıyla. Yani babanızın bir yürüme problemi yok, bir şeyi
Görmek istiyorum
Dün geldi
Bir
ben.
yok.
dakika.
gördü Müge Hanım. Ne olursunuz size yalvarıyorum bu konuda.
Tabii.
Hayır, şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ya.
Yani bu mevzunun böyle yılan hikayesine dönmesine gerek yok ki. Babanız eli ayağını tutan, sizin deyiminizle de aklı başında bir insansa, ben hani bu Covid var dışarı çıkıp buraya gelmesini de arzu etmeyebilirsiniz, anlarım.
Evet, gerek yok.
Ama yani kamerayla en azından onlar desinler ki istiyorum, o da istemiyorum desin.
Müge Hanım sakın yanlış bir şey anlaşılmasın.
Bakın yanlış bir şey anlaşılmasın. Buse Hanım da defa kez baba ben orada herhangi bir müdahalem olmadı. Kameraya çekilmek <laughs> istemediğini Buse Hanım'a babam kendisi iletti. Ve şu anda da görüşmek istemediği noktada da ben daha fazla zorlamak...
Hayır ama hayır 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 şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz ne derseniz deyin. Biz de görmediğimiz için açıkçası bu sizin de eşinizle kalıyor. O diyor ki benim kocamı kaçırdı.
Evet.
Siz diyorsunuz ki benim babam istemiyor.
Evet.
E bu kadar kendini anlatabilecek bir insan en azından el hareketleri. Bu adam da yani albay bir adam.
Evet.
Hı hı hı.
Aynen.
E, kendisini öyle ya da böyle ifade edecek bir adam.
Ya otur.
Onların aldığı eğitimi kaç kişi alıyor ülkede?
Haklısınız Müge Hanım. Dediğim gibi yani artık hani ben bu konuda bir şey yapmak istemiyorum.
Yalanlar ortaya çıkacak ya.
Dur bir dakika.
Yalan ortaya çıkacak.
Peki
Gelsin
Anne bir dakika.
Seyhan Hanım ya.
buraya.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Dolandırıcılığın ortaya çıkacak.
Bizi, beni babamın yanına o zaman bir
Gel şuraya otur.
Bence
götürsün.
Müge Hanım zaten şu anda savcılıkta işlemler başlatıldı kendileri hakkında.
lütfen...
Daha fazla da konuşmak istemiyorum.
Dolandırıcısın, dolandırıcı.
Benim avukatlarım da şu anda benim
Ama bakın anlıyorum
Dur bir dakika.
arkada.
o hakaretlerle ilgili, iftiralarla ilgili neyse varsa tabii ki onu yürütün ama benim anlayamadığım ya böyle bir şey var. Birisi diyor ki akıl sağlığı yerinde diye kaçırıldı. Siz de diyorsunuz ki akıl sağlığı yerinde kaçırmadık. Ben de diyorum ki
Ben öyle demiyorum Müge Hanım. Ben raporlar eşliğinde konuşuyorum yani
e tamam hayır tamam
Bizim de
mahkemenin ve raporların
anladım
elimizde rapor var.
eşliğinde.
siz ama siz beraber yaşıyorsunuz. Babanızın durumunu siz de çok iyi bilirsiniz.
Hı hı hı.
Konuşma terapileri aldırmışsınız, bize görüntüler gönderiyorsunuz. Ben de diyorum ki yani mıstık musti mi diyordunuz, bir şey diyordunuz.
Evet.
Yani desin o da ben istemiyorum desin, bitsin bu mevzuda bu.
Ya Müge Hanım ben size bak Musti diyorlar, orada çok kötü babamın telefonunda çok kötü mesajlar da var. Ben bunları gerçekten artık konuşmak da istemiyorum. Buse Hanım'a izlettiğim bazı görüntüler de var. Ben sırf babam rencide olmasın diye o görüntüleri de göndermedim. O yüzden gerçekten
Ya.
Yalan, hep yalan.
Müge Hanım size de saygı
Anlıyorum.
Madem öyle beni ben babam babamın
duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
yanına o zaman götür.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir yanına gideyim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.